Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirin derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı, o kötüydü.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum. Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım. Hepinizi. <laughs> Bu. Sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. Çok pişman olacaksınız.
Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz.
La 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 la. La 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 la. Aa, aa. Aa, lütfen acı bana. İmdat! İmdat! Hayır, bırak beni. İmdat! Hayır, bırak beni. Aa, şirinler olsun. Ne kötü bir kabustu bu.
İşte bu benim son buluşum. Şimdi bakalım şirinliyor mu? Başardım. Oh. Oh, imdat! İmdat! Şirin Baba! İmdat! İmdat! İmdat Şirin Baba! İmdat! İmdat! Ay canına! Ne biçim kabustu! Oh, çok kötü oldum.
Şirin Baba! Şirin Baba!
Ay Şirine, usta Şirin, ne oldu?
Aa, Şirin Baba, az önce korkunç bir rüya gördük.
Aa, sakin olun, rüyalarınız ne kadar kötü olursa olsun hepsi sadece rüyadır. Şimdi ikinize doğru yatağa bakayım, güzel rüyalar görmeye, hadi.
Sağ ol Şirin Baba.
Ah, ah, böylece ben de biraz uyuyabilirim. Ay. Ah, sonunda biraz uyuyacağım.
Şirin Baba, Şirin Baba, imdat,
Ne? Ne? Ne oluyor? Ne oluyor? Ay, ne oluyor? Ne oluyor? Gargamel!
<laughs> Sürpriz Şirin Baba.
İmdat! Şirin Baba! Şirin Baba kurtar!
Korkmayın küçük şirinlerim. Yeni iksirim Gargamel'i sonsuza dek yok edecektir.
Heh, beni korkutamazsın senin mavi kafalı aptal. <laughs>
Ay, iki ölçek kullansam daha mı iyi olurdu acaba?
<laughs>
Ay, olamaz. Ay.
Kabul et Büyük Şirin. Artık çok yaşlandın. Sihir gücün tükendi. Sen de öyle.
Durun! Bana dokunmayın! Bırakın beni!
<laughs>
Bırakın beni!
Şirin Baba, Şirin Baba, Şirin Baba,
Bırakın beni!
Şirin Baba uyan
Şirin Baba,
Ay,
hadi.
Şirin Baba.
ay, ay, küçük şirinlerim. Ay, ay, ay ne güzel. Hepiniz, hepiniz iyi görünüyorsunuz. Ay, herhalde bir kabus gördüm.
Hepimiz kabus görüyoruz.
Evet, bütün gece gözümüzü kırpmıyoruz.
Ya bu basit bir rastlantı olamaz. Şirinler köyüne büyü yapılmış olmalı.
Büyü mü?
Büyülerden nefret ederim.
Kim kabus görmemizi isteyebilir ki?
Gargamel.
O halde Gargamel'e gidip buna bir son vermeliyiz. Yoksa asla rahat bir uyku uyuyamayız.
<laughs> O sefil şirinler bu şirinciğin kokusunu bir aldılar mı bala üşüşen arılar gibi buraya geleceklerdir. Onlar buraya gelince ben de, ben de... <laughs> Geliyorlar.
Hey, şu şirinciklere bakın.
Aa, yakaladım.
Merhaba Gargamel.
Ay ay hayır hayır koş Azman koş. İmdat imdat Azman koş yardım et bana yardım et. Yo oh, hayır olamaz hayır yo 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 hayır hayır bırak beni bırak beni bırak. Aa, aa, hayır hayır lütfen lütfen.
Gargamel, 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 Gargamel uyan!
Ha, ne kim kimdi kimdi o?
Benim Şirin Baba.
Aa, sizi iğrenç şirinler.
Seni şaşırttıysak özür dileriz ama seninle konuşmamız gereken bir konu var.
Sizi pis solucanlar, demek bana kabus gördürten sizdiniz.
Kabus görmek mi?
Ama bize kabus gördüren sensin.
Yo ben değilim.
Evet sensin.
Sensin.
Hayır değilim.
Sensin.
Sensin.
Hayır değilim.
Sensin.
Durun! Hepiniz susun! Görünen o ki biri ya da bir şey bize kabus gördürüyor. Bu soruna ancak el ele vererek bir çare bulabiliriz.
Yani şimdi birlikte mi çalışacağız sizinle? Kulaklarıma inanamıyorum.
Evet, ama önce bize oyun oynamayacağına dair büyücü sözü vermelisin Gargamel.
Şey, evet, e, şey rahat bir uyku uyumak istiyorsam başka seçeneğim yok galiba. Pekala söz veriyorum. Hadi başlayalım.
Deve kirpiği, küf ve çamur.
Kurbağa gözü ve yılan dişi.
Bu kökle birlikte...
Büyü tamamlandı. Kabusların kaynağı çık ortaya.
Kabusların kaynağı çık ortaya!
Aa, bu kafatası da.
Evet, sorunumuzun kaynağı orası işte.
Ha, kabus görmemize neden olan o mu Şirin Baba?
Evet Sakar, bu tacın resmini pek çok büyü kitabında görmüştüm. Bu büyülü rüya tacı. Rüyaları ve kabusları gerçeğe çevirebilir. Hadi gelin, hadi bakalım şirinler. Kafatası Dağı'na gitmeliyiz.
Geliyoruz Şirin Baba, bekle bizi, geliyoruz.
Geliyoruz Şirin Baba.
Durun, ben de geliyorum sizinle. Durun.
Teşekkürler Gargamel.
Ne hissettiğini biliyorum Azman ama bu kadar dert etme. Onlar Kafatası Dağı'na ulaşınca onları bekliyor olacağız seninle. <laughs>
Ah, artık dinlenebilir miyiz Şirin Baba?
Şimdi olmaz tembel.
Ah Şirin Baba.
Şimdi olmaz Şirine.
Hayır Şirin Baba, işte orada.
Ha, Şirinler adına haklısın. Fırtınayla tekrar ortaya çıkmış. Ancak onu gömersek rahat ederiz. Hadi gömelim şunu.
Bu da asla olmayacak.
Ah, Gargamel.
Gargamel!
<laughs> Ben Gargamel. Artık rüya tacının sahibi benim ve hepinizin hayatını kabusa çevireceğim.
Ah Şirin Baba, şimdi ne yapacağız?
Önce buradan kaçalım hadi.
Gelin buraya. <laughs> Korkmayın canım. Canınızı acıtmayı asla istemem. <laughs> Nasıl olsa bir gün uyuyacaksınız. O zaman da sizin en kötü, benim en güzel rüyalarım gerçek olacak. Şirinler, şirin parçaları. <laughs> Ah, evim, evim, güzel evim. Hmm, bakalım bu rüya tacı çalışıyor mu? <laughs> Çalışıyormuş Azman. Önünde sonunda şirinler uykuya dalacak. Azman ve biz onları yakalayacağız.
Au!
Ah!
Au! Au! Avlardan ay!
Ah, ama birbirimizi çimdiklemezsek hemen uyuruz somurtkan, değil mi? Ah!
Biraz daha dayanın şirinlerim. Ah, sanırım uyanık kalma iksirini buldum. Ay, işe yaramıyor. Uykum olunca büyü şirinleyemiyorum ki.
Tembel, sakın uyuma.
Ay.
Uyursan Gargamel seni yakalar.
Ay, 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 ay. Engel olamıyorum. Ah, o kadar yorgunum ki.
Aa, yok oldu.
Gargamel onu yakaladı.
İşte birinci şirin. Yakında hepsini yakalayacağım. Bu arada ben de biraz uyusam iyi olacak galiba. Evet.
Uykulu şirinlerim.
<laughs> Zavallı tembel ve bizler için tek umut var. Hepimiz uykuya dalmadan önce rüya tacını Gargamel'in elinden almalıyız. Bu yüzden de hemen gidelim. Marş marş. Hadi bakalım. Marş marş.
Ay işte tembel Şirin orada.
Şirine, somurtkan şakacı, bu sizin göreviniz. Diğerleri de benimle gelsin. Hadi. Çekin şirinler, çok az kaldı. Hadi.
Ay, ah, ah,
Ay.
ah, ay.
Ah, az kaldı uyanıyordu, çabuk.
Hadi şirinler, biraz daha gayret, hadi hadi.
Ay, çok yorgunum.
Hayır güçlü, sakın. Sakın uyuma.
Ay ya, güçlü de uyudu.
Dayanın hadi.
Ay, ay, o, ha, ne, ne, ne oldu? Ne, ne var? Aha, şirinler.
Ay kaçın, kaçmayın.
Şirinini seven kaçsın.
Ha.
Tembel, güçlü uyanın. Buradan hemen çıkmamız gerekiyor.
Kaçın, kaçın.
Yapmayın, vazgeçin şirinler. Artık sadece rüyalarınız değil, şimdi kabuslarınız da benim kontrolüm altında. <laughs>
Yardım et Şirin Baba, İmdat! Beni yakalayacak.
Dayan Şirine, unutma bu sadece bir rüya. Rüyalarını ancak sen belirlersin.
Aa, sen sadece bir rüyasın. Git buradan, işe yaradı. Tanrım işe yaradı Şirin Baba.
Bana o tacı ver Gargamel. Yenildin.
Henüz değil. Bakalım kabuslarına ne kadar dayanıyorsun Şirin Baba. Hop, çekil, çek, çekil üstümden seni sersem kedi. Çekil, çekil diyorum salak şey.
Renkli rüyalar Gargamel.
Ay! Sizi iğrenç şirinler. Bir gün sizi yakalayacağım. Şirinlerden nefret ediyorum, nefret.
Gargamel'e ne oldu Şirin Baba?
Şey, <laughs> bence çok kötü bir rüya gördüm. <laughs>